Geldiniz hepiniz. Ee, bugün yine hesabımıza altınımızı yükledik ve e, oyuna yeni eklenen kasalardan birisini açacağız bugün. Haziran kasasını açacağız. Ve açmadan önce ben direkt şunları söyleyeyim size. Ben normalde aranızdan beş kişiye buradan, hani beni bilen bilir, ben paylaşmayı seven birisiyim. Bilmeyen de şimdi tanır zaten. Ben normalde hani burada markette platin Zula kasası vardı. O hediye edilen, edilebilen bir kasaydı. Aranızdan beş kişiye o platin Zula kasasını hediye edecektim. Fakat e, o kasa yok burada ve hediye edilen bir kasa türü de yok burada. Dedim ben yine hediyeden vazgeçmeyeceğim. O yüzden dedim ki aranızdan bir kişiye platin A U G A üç destesi yollayacağım. Bu isteğe göre değişir. Hani ben yorumlarda belirtin nickinizle e, Instagram adresinizi ve kanala abone olup like atın videoya. Yoksa kazanamazsınız. Bu sizin isteğinize göre arkadaşlar. Hani istediğiniz desteği yollayacağım marketten. Hani zaten en pahalısı Platin A U G A üç destesi. Yani isteyen olursa Platin nişancı da alırım. Benim için hiç sıkıntı yok. Dediğim gibi hani çekilişe katılın. Çekiliş gibidir zaten. Bunu açıklayacağım zaten yorumlardan. Çekiliş yapıp ben kazanana zaten şey yapıyorum. Yorumlardan ulaşıyorum. Ondan sonra Instagram'dan ulaşıp hediyesini gönderiyorum. Yapmışlığım da var daha önceden zaten. Bunu da söyledikten sonra o zaman biz şeye geçelim arkadaşlar. Ee, Haziran kasasını açmaya geçelim. Şimdi otuz dört bin zağımız var. Sizin için bir beş bin zağ ayıracağım zaten. on tane alalım. Öncelikle bir tane daha on tane alalım. Kaç kaldı? on sekiz bin kaldı. Bir de bir tane daha mı o alsak on tane? Bir de beş tane alalım. yirmi beş tane Haziran kasamız oldu. yirmi beş tane Haziran kasası açacağız şimdi sizlerle beraber ve hızlı bir şekilde direkt çantamıza gidelim. Ve Haziran kasasına gidelim arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi. Bir tane destek kasası varmış. Onu da açalım. Aradan çıksın. Bakıyorum ben şu anda. İçerikte ne var? altı bin Z P'den on altı milyon Z P'ye kadar, yirmi beş bin X P'den beş milyon X P'ye kadar, bin materyalden on bin materyale kadar. E, deste istemiyorum ben. Kuantum bile istemiyorum. Hiç benim için şey değil. Ve şurada M P T yetmiş altı, Kar doksan sekiz, M dört yetmiş sekiz falan filan sınırsız da veriyor bu kasa. Ve e, kasanın içinden kasa da çıkabiliyor. Bu sevmediğim bir özellik. Ben hani bir kasanın içinden kasa çıkmasını sevmiyorum. İnşallah şimdiden söylüyorum. Daha videoya geçmedik. Yani daha kasa açılımına başlamadık. İnşallah on altı milyon Z P sizlerle beraber çıkartırız. O zaman siftah yapıyorum abi. İlk başta açıyorum. Bakalım. Taarruz kasası çıktı. Kötü bir başlangıç yaptık. iki adet mekatronik garantili deste. Fena değil. Platin Zula sevdiğim bir kasa. Süper Yıldız. Sezonu bitirdim zaten. on iki bin beş yüz Z P. Bizim Z P'ye ihtiyacımız var. Bize Z P vermesi lazım. Süper Z P kasası verdi. E, fena değil.
M dört yüz altmış sekiz efsane garantili deste. Abi ben buradan çıkayım ya. Ben elli dokuza gideyim. Tekirdağ'a gideyim. Orada açayım. Hadi on altı milyon Z P. iki adet yıldırım desen. Bir tane daha yıldırım desen. Kötü gidiyoruz. Bayağı kötü gidiyoruz. Bir adet platin deste. Donma oğlum. Donma güzelim. Donma. Ne oldu? İnternet mi koptu acaba? Hadi açılmalısın oyun. Heh, açıldı. iki adet platin taarruz. Kötü. Truva çok kötü. Z P ver, Z P. Mega Z P verdi. Mega Z P'de en fazla kaç veriyor? on milyon veriyor. Açalım lan hadi. yedi bin beş yüz. Bu kaç veriyor en fazla? Bakayım abi şuradan. bir milyon veriyor. Bunu da açalım. dört bin. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber bu yirmi beş tane vardı. on dört tanesini açtık. Dediğim gibi bakın şimdi şu Platin Zula kasasının içeriğine bakıyoruz. Platin Zula kasası ben sevdiğim bir kasaydı. Oranları falan iyiydi. Bayağı Z P çıkartıyordum. Mayıs kasasının da açılımını yapmıştık geçtiğimiz ay. Hani ilk oyuna eklendiği gün açılımını yapmıştık. Fakat, fakat bu kasayı ben şu an on dört tane açtım. İyi bir miktar on dört tane bence. Ama güzel bir şey çıkmadı. İnşallah şimdiden söylüyorum. Geri kalan on biri güzel şeyler verir arkadaşlar. on altı milyon Z P çıksın artık ya. Çıksın bak, Süper Z P kasası verdi. Yani, yani kötü bir kasa değil aslında Süper Z P de. Abi şimdi bak burada en düşük kaç? iki bin Z P. Bize iki bin Z P çıkıyor. iki bin beş yüz çıktı. Yani kötü. Bir adet Zula kasası. Bir adet Gladio kasası. Çok güzelsin Haziran kasası. Aferin sana. yüz bin X P. Bu güzel. Bu fena değildi. Ama tabii Z P verse benim daha işime gelirdi. Z P verse daha çok işime gelirdi. Neden işime gelirdi? Çünkü hani zaten ben fazla bir Z P vurduğum zaman bile zaten sizlere materyal çekilişi yapıyorum. Yani aranızdan birkaç kişiye bir K'lık o materyallerden çekiliş yapıyorum. Yani sizleri düşünüyorum arkadaşlar. Ben yoksa Z P'ye çok ihtiyacım yok. Bir adet kral kasa. kırk bin Z P bak sonunda bir kıyak yaptı ama o da kötüydü ya. Şimdi benim aşkım bir tanem olan Platin Zula kasası kaldı en sonda. En sağ üstte pardon, en solda diyorum. Ben bunu açarak başlıyorum abi geri kalan kasalara. Ve iki tık yapıp açtım. beş bin X P. Geri kalanı kullan deyip açacağım lan. Hadi bakalım. yüz bin X P. <laughs> Aman Allah'ım çok güzel. altmış dört olur muyuz ya? altmış dört olur muyuz? Bir kez daha yapalım bakalım böyle. X P kasası verdi. Kötü. iki bin yirmiyi açalım.
elli bin Z P güzel. Kullan deyip açın arkadaşlar. Orada daha iyi veriyormuş. Bunu fark ettim bu videoda. Yine kullan diyelim. X P kasası verdi. Zula kasasını açalım. beş yüz X P. Kral kasayı açalım. Ya bunlar aslında kullan desem ne olur ki? Bunlar bir bok vermiyor zaten arkadaşlar. Bunları iki tık yapıp açayım. Aa güzel bak. dört adet süper Z P verdi. Kasa nerede? Heh, tamam şimdi düştü buraya. Gladio'yu da açalım. Taurus kasası benim Auga beş yüz günlük çıkarttığım kasa. Heh, bu kasa. Ben bu kasada arkadaşlar Auga beş yüz günlük çıkartmıştım. Bakalım şimdi çıkartacağım. yedi günlük Chris Vector çıktı bu sefer. Mega Z P'yi de açalım. beş bin Z P verdi. Hadi buradan bir güzel bir şey vuralım be. Bir beş bin de buradan. Bir dört bin beş yüz buradan. Bir üç bin buradan. Bir iki bin buradan. Aslında bir şey diyeyim mi size? Ben kaç bin Z P ile başlamıştım ee, şeye? doksan bin mi ne öyle bir şeydi. Yani iki yüz yirmi, iki yüz otuz bin olmuş. Toplam işte fena değil ya. Şeyi yani yüz kırk bin Z P falan çıkartmışız toplam video içinde. Yani çok çok kötü değil aslında. Ama tabii beklentimizden bayağı düşük. Ben çok iyi şeyler bekliyordum. Hani çünkü oyuna bugün yeni eklendi. Dedim artık dedim bir on altı milyon vururuz. otuz iki milyon vururuz dedim ama yok. Şaka bir yana o kadar beklemiyorum tabii arkadaşlar. Yorumlarda linç etmeyin ondan sonra. Oha deyip. Şimdi bu kasalardan çıkarttığımız, e, desteleri de açalım. Cehennemden başlayalım bakalım. Ne verecek? İki tane efsane verdi. Kar doksan sekiz Mekatronik desen. Bende vardı. Truva garantili açalım. Truva'nın deseni fena değil ama geri kalan şeyler Truva'da bence boş. Truva serisi kötü bir seri. Ben pek beğenmiyorum. Refleksi çok şey ya. Yanlara doğru çok böyle şeyli. Geniş. Ben böyle küçük refleksler daha çok hoşuma gidiyor. Mesela korsan refleks. Holo refleks. Refleks refleks. Onlar güzel refleksler. M P T'ye Truva desen vardı zaten. Bıçak desen garantili açalım. Şey ver be. Neler ona? Ostura'ya ver. Vermedi. Parsa verdi. Platin desteği de açalım bakalım ne verecek. A W P balık desen verdi. Yıldırım deseni açalım. Zaten yıldırım desen olmayan silahımız yok. M dörde bir kez daha verdi. Bunları hep iadelik zaten. Dediğim gibi arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu deste çekilişi için aranızdan birine istediği desteği vereceğim. Zaten en pahalı deste dört bin dokuz yüz lira. Yani ne isterse vereceğim destelerden. Çekilişin kazananına yorumlarda oyun için ikinizle beraber Instagram'a adresinizi bırakın. Ben size yorumlardan ulaşacağım. Instagram'dan da ulaşırım. İrtibata geçip hediyenizi yollarım. Çekilişin kazananına. Mekatroni'yi de açalım bakalım. P doksanlı M dörde lazer verdi.
Colt bin dokuz yüz on bir. M dördün efsane garantisini açalım bakalım ne verecek. Sultan Yeşil Lazer. Platin Taarruz'u da açalım bakalım. Destansımız var. Hadi bakalım ne vereceksin. <laughs> G otuz altı Yeşil Lazer. Terminator. Yani şey destansı destansıdır diyelim. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bakalım kasamız kaldı mı? Bunları da açalım bir. Çelik yelek yüzde beş. Bu arada e, eğer sizler için Battle Royale videosu çekmemi istiyorsanız onu da yorumlarda belirtin. Çünkü ben bayağıdır Battle Royale giriyorum. Normal sabotaj maçı atmayı unuttum ya Battle Royale gire gire. Sardı yani, bayağı güzel Battle Royale modu. Ben çok beğendim şahsen. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. Çekilişe katılmak için hani aranızdan birine istediği desteği vereceğim. Aug aç efsane desen olur. Kar doksan sekiz efsane garanti olur. Ne isterse vereceğim aranızdan birine. Bunun için tabii ki de şartlarımız her zaman olduğu gibi var. Kanala abone olup videoya like atmak, yorumlarda oyun için ikinize beraber Instagram adresinizi yazmak. Bu kadar basit arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmayacaksınız. Zaten ben size ulaşacağım. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Hepiniz, hepinizi seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum ve videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.